Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında Borussia Dortmund'un konuğu Paris Saint Germain. Borussia Dortmund PSG maçı başlıyor. <laughs> ve ve futbolcular sahaya geliyorlar. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final maçında Dortmund taraftarları görüntüde Paris Saint-Germain <laughs> <laughs> Ve mücadeleye PSG takım başlıyor Mbappe'nin vuruşunu <laughs> Döndü sol kanada Arapası müthiş Sol kanattan geliyor Paris. Orta geldi. Bir vuruş direkten dışarıya. Korner köşe vuruşu kullanacak ilk dakikadan Paris Saint Germain takımı. Dembele. Ortası. Bir vuruş dışarıya yanalar. Paris. Böyle çok kötülaştı. İlk dakikalarda Borussia Dortmund'a da Emre Can Pası geçmedi. Uzun bir pas. Müthiş bir <laughs> Mbappe karşı kaça Mbappe ne yapıyorsun şimdi Mbappe Şaria Shelane Mbappe Alex Mbappe Mbappe Emre Can. Emre Can. Avantaj oynattı hakem. Bir oruç dışarıya. <laughs> Borussia Dortmund taraftan var bir <laughs> görüntüde. Kaleci vuruşunu kullanıyor. Donar olma. Kafayla indirdi. Defans sürekli topu. Şimdi ara pasire açıldı. This indirdi promising. Gain Dembele yaptı. lerde de şarhiya. Borisaldo vur. Mahomes atışını kullandı kaleci. Ne geçti yine İsas'a. Necam. Boriskan. Pas atarsa şimdi ara müthiş. Mbappe. Mbappé. Mbappé'de biliyoruz Paris Saint-Germain. Mbappe'nin vuruşu kalecine. Mbappe'nin şutu kalecine kaldı. Vuruş dışarıya. Dortmund takımı etkili geldi. Şimdi Paris atar. Hakimi. Hakimi attı çalımı geçti. Hakimi. Hakimi döndü geriye. Hakimi. Hala hakimi de top verdi pasını. Pas hatası. Stoppage <laughs> time situation. 1 minute here. 90 dakikada ilk yarıda gol yok. 0-0. Borussia Dortmund 0. Paris Saint Germain 0. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıya Dortmund takım başlıyor. Emre Can pası geçmedi. Şimdi ara pası Mbappe'ye. Mbappé kaç kaç kaç. Mbappe kaleci de kaldı top. Mbappe. Bir vuruş defanstan mı? Okay. Killian Mbappe. The analysts this performance, iki kullanacak sonra bu oyuncu oyuncu Dembele, Arapası müthiş geçmedi. <laughs> Müthiş bir, bir pas Mbappe. Mbappe pası Vuruş ve gol. gol. Gol gol Paris Saint Germain 1 0 geçiyor. Paris taraftarları görüntüde.

güzel bir ara pas Mbappe'ye Mbappe'nin ortası e, Fransa'da atak fakat devam şimdi karşı atak tekrardan Oo. Paris Saint-Germain'in avantajı. Hiç <laughs> ki Vuruluş dışarı ya. Aa kart var az önce. Az önce için kart. Uzaklaştır oyuncuları. Baksana direkt foul aslında da. Avantajdan atarken konaktan geliyor Paris. ortaya müthiş bir El oynama. Penaltı. Penaltı. El oynama penaltı. Yol başlatan vuruş. Mbappe'den bakın. Eline çarptı ve penaltı. Dortmund'da değişikliği. Mbappe penaltı kullanıyor. Mbappe geliyor. Mbappe geldi. Mbappe ve gol. Kylian Mbappe'nin golü. Penaltıdan geldi. 2-0 oldu maç. Borussia Dortmund yıkılıyor. Paris taraftarı seviniyor. Paris'li futbolcular yine de kulübesinden koştu geldiler. Golün sevincini beraber yaşıyorlar arkadaşlarıyla. Mbappe penaltı bunu golü. Ters köşe. 2-0 oldu maç. Döndü Alexander Eksen'in önü. Paris Tri'ye takıldı adeta. Mbappe. Kylian Mbappe. Üçüncü gol çok ulaştı Paris. Ve 90 dakika sönüyor. Paris Saint Germain Dortmund'u 2-0 mağlup ediyor final ilk maçında. Evet arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakalın.